Ultim var. Kimi fırınlıyoruz?
iki üç kişi.
Şu, şu herifi fırınlayalım mı?
Bence iki üç kişi fırınlıyor. Boş ver.
Aga kovala dersen kovalayacağım herifi.
Gel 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 gel. Ben de
Aga, aga, aga ver fırına, ver fırına. Of!
Oo.
<laughs> Öldü çocuklar.
Oo. Aa.
<laughs> Abi çok iyi.
Nasıl kaçıyorlar?
<laughs> Arkadan biri geliyor.
Arkadan Tykes geliyor. Aa.
Adam tank getirmiş. <laughs> Abi çok iyi.
Yoni.
Wow. <laughs> Ne yapıyor bu? Kardeş sana kötü bir haberimiz var. Öldün.
<laughs>